Diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar vallahi.
Ne?
Baba selam, biz geldik.
Bizim gördüğünüz gibi göreve gitmemiz lazım. Hayır, görev beklemez değil mi?
Ah tabii beklemez.
Cem hemen arabaya bin abicim.
İyi işler.
Hadi bakalım, dikkatli sürün.
Güle güle.
Sen bunlara bakkalda yanlış bir şey mi söyledin canım kardeşim?
Yo.
Ben şahidim Memoli. Cem sadece senin nişanlın olduğunu söyledi.
Ne?
Türkçe'de nişanlı iş ortağı değil mi?
Cem!
Yok baba, ne ilgisi var Allah Allah. Ben şey dedim, hele bizim yeni çalışma arkadaşımız dedim. Ayrıca süper bir nişancıdır dedim. Tabii şimdi Türkçe sıkıntı olduğu için sen kalk nişancıyı. Bak Allah Allah ya. Kolay değil mi öyle yabancı memleketlere yani.
Cem!
Sonra sen kalk yabancı memleketlere.
Cem! Cem! Sen boşuna kıvırmaya kalkma. Sen artık bir ölüsün abicim, anladın mı? Ölü!
Ne?
Siz Cem'i dinlemeyin. Biz nişanlı falan değiliz, şaka yapmış o.
Ah tabii canım, tabii doğru söylüyorsun.
Biz bir şey demiyoruz canım. Kendi aranızda gizli gizli yapın her şeyi.
Önemli olan sizin mutluluğunuz.
Oo. Cem sen bittin abicim. Sen bittin.
Olsun baba. Değdi ama değil mi? He? <laughs>
Aslında boyları hiç tutmuyor biliyor musun?
Ben de kızın saçlarını hiç beğenmedim ona bakarsanız.
Ay bizimkisi de parlak kafalı, leylek kafalı bir şey zaten.
Bence bizimkisi Tarık Akan gibi çocuk vallahi.
Hadi hadi acele edin, acele edin. Bu flash haberi hemen herkese duyurmalıyız. Hadi gidiyoruz hadi.
<laughs> Ben kazandım abicim, ben kazandım.
Ya Altay abi bir de şu satrancı öğrensek diyorum, ne güzel olur değil mi?
Hadi lan, sen önce şu damayı öğren, onu daha sonra öğrenirsin. Hadi taşları diz, baştan başlıyoruz.
Tamam abi.
Kim gelmiş olabilir?
Çocuklar gelmiştir abi. Şehre alışverişe yollamıştım hepsini.
Aferin abicim, aferin. Gönder çocukları şehre, dımdızlak kalalım böyle ortada ya.
Ya abi ayıp ediyorsun ama. Ben ne güne duruyorum burada?
Kim bu moruk ya? Bak bakalım.
Buyurun, kime baktınız?
Merhaba. Ben elektrik idaresinden geliyorum. Burada her bir yerin elektriği kesilmiş. Sizinki de kesildi mi diye bir bakayım dedim.
Elektrik idaresinden mi?
Evet.
Bir saniye. Abi elektrik idaresinden geliyorlar.
Duydum salak herif, duydum. Bana bak. Sakın bir komiklik yapayım deme. Yoksa sana da amcaya da yazık olur.
Sen varken burada komiklik bize düşmez.
Sus! Git pencereye geç. Evet.
Merhaba. Ben elektrik idaresinden geliyorum da. Burada elektrikler kesilmiş. Sizinki de kesildiyse bir kontrol edeyim dedim.
Duydum dayı, duydum. Az önce arkadaşa söylerken hepsini duydum.
Yo hayır hayır biliyorum biliyorum ama ben kapının dışından konuştuğum için belki duymamışsınızdır diye düşündüm. Biliyorsunuz bu kapıları çok sağlam yapıyorlar. Ne ağacı bunlar? Bizim orada çok ince ağaçtan yaparlar ama bu kadar kaliteli olmuyor tabii.
Tamam dayıcım, tamam. Önce yap işini git, sonra bilahare gelir hayat hikayeni anlatırsın.
<laughs>
Orada.
Aa, Esra Hanım. Esra Hanım.
Bekle biraz ya.
Ya niye bekliyoruz? Esra Hanım orada işte. Ana nereye gidiyor?
Oğlum beklese. Belki uzaktan takip etmemizi istiyor ya. Ha, hadi şimdi yürü. Yürü şimdi.
Ağam be vallahi televizyon filmlerindeki ajanlar gibisin ha.
Ya yürü Bayram ya.
<laughs>
Yürü ya hadi.
Ağam bu ne?
Yürüyen merdiven.
Ne verdi mi? Ne? Ağam nereye gidiyorsun?
Yürü yürü.
Ağam oğlum.
Oğlum.
Ağam gidiyor.
Oğlum dikkat.
Ağam gidiyor. Ağam gidiyor.
Oğlum dikkat et.
Ağam gidiyor.
Ya dur. Bir dur. Sakin ol. Ha. Allah Allah. Dur öyle. Ha.
Sence biz niye ayrı gayrı gidiyoruz ağam?
Bilmiyorum. Ama Esra Hanım'ın aklındaki tilkilerin kuyruğu ne yönü gösteriyorsa o yana doğru gideceğiz. Dönüşümüz yok artık.
Sen bilirsin ağam. O ne be?
Dikkat et. Bekle. İniyoruz. Sakin. 1, 2, 3. Ha. Hadi yürü. Hadi hadi.
Ha Esra Hanım.
Ya gel buraya gel. Ne yapıyorsun ya?
Ya ağam biz niye burada bekliyoruz?
Bilmiyorum. Tren bekliyoruz.
Yerin altından geçen tren ha?
Bilmiyorum artık. Gelince göreceğiz. Yerin altından mı üstünden mi?
Ya bu teknoloji ne kadar ilerledi görüyor musun? Önce yürüyen şey, sonra yerin altından geçen şey değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
Ya teknoloji ne kadar gelişti diyorum.
Ha. Sus biraz.
İhsan bak bakalım elektriklerde bir problem var mı?
Peki abi. Nerede bu düğme?
Arada salak herif, arada.
Pardon abi. Yandı abi.
Her şey normal.
Normal mi? Nasıl normal olur? Bana telefon ettiler. Bu bölgede her yerin elektriğinin kesildiğini söylediler.
Bizimki kesilmemiş demek ki.
Ya.
Hadi sana kolay gelsin dayıcığım.
Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Sizi rahatsız ettim.
Önemli değil dayıcığım.
Salak herifler. Gerizekalılar. Salak herifler, gerizekalılar. Ben size eve girmeden çok önce elektrikleri keseceksiniz demedim mi salak herifler?
Trafoya girmemiz sandığımızdan daha zor oldu efendim. Ama şimdi kesiyoruz.
Tamam, acele edin. Acele edin.
Abi. Abi elektrikler kesildi.
Ne?
Elektrikler kesildi.
Dayı! Dayı dur dur dur! Dayı!
Ne oldu?
Ya bizim elektrikler de kesilmiş. 2 dakika gelsene.
Tamam tamam, geliyorum.
Hadi dayı hadi çabuk. Ne oldu oğlum?
Birden elektrikler kesildi abi.
Aa, Esat'tan yerin altından gidiyormuş be.
Oğlum sakin olsana ya. Esra Hanım'a dikkat et, kalabalıkta kaybetmeyelim. Tamam mı?
Merhaba Esra.
Merhaba.
Hadi binelim. Hadi binelim.
Fotoğrafları alabilir miyim Esra Hanım? Merak etmeyin. Bundan sonra kimse bizi takip edemez. Güzel bir parça.
Biliyorum.
Nereden buldunuz bunu?
Çaldım.
Ne?
Nasıl olsa size ne desem bana inanmayacaksınız. Bari izin verin de olaya biraz eğlence katayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.